Türkiye'de samba rüzgarı esmeye devam ediyor. Neymar, Jorginho ve Depay gibi dünya yıldızlarının yanı sıra müthiş yetenekleriyle dikkat çeken Brezilya Ligi bu sezondan itibaren üç yıl boyunca sadece D Smart ve D Smart Go'da.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde yüzde kırka varan indirim Bellona ve Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor. Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be Sleep.
Asırlık birlik, sonsuz kardeşlik. Terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları. Milliyetçi Hareket Partisi.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik dört K altmış beş inç televizyon veya Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında yüzde on indirim.
Her ev güzel istikballe.
Asırlık birlik, sonsuz kardeşlik. Terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları. Milliyetçi Hareket Partisi.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde yüzde kırka varan indirim Bellona ve Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor. Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be Sleep.
Tüm medyayı takip etmekte zorlanıyorsanız tek bir çözüme ihtiyacınız var. Medya Takip Merkezi, yapay zeka destekli araçları, editoryal çözümleri, hızlı ve yenilikçi medya takip sistemleriyle tüm medyayı kapsamlı olarak takip etmenizi sağlar. Basın bülteni dağıtımından izlemeye, tüm sosyal ağlardaki yayılımından medya analizine kadar tüm dünya medyasını takip ederken geriye dönük medya arşiviyle haber ve reklamlara anında erişebilirsiniz. Bilginin doğru adresi Medya Takip Merkezi.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik dört K altmış beş inç televizyon veya Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında yüzde on indirim.
Her ev güzel istikballe.
Asırlık birlik, sonsuz kardeşlik. Terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları. Milliyetçi Hareket Partisi.